2022'nin ilk Avrupa Aktüeline hoş geldiniz. Ben hemen birazcık size programlarımla ilgili açıklama yapmak istiyorum. Ee, yurt dışında yaşadığım için e, yurt dışındayken Avrupa Aktüeli yapıyorum. Türkiye'ye geldiğim dönemlerde de konuk aldığım Yarına Kalan Sohbetler isimli başka bir program yapıyorum. O yüzden bu ikisi ayrı e, konuklu ve diğer farklı konuları ele alan iki ayrı program. Önce onunla e, açıklama. ...yaparak başlamak istedim. Şimdi Avrupa Aktüel'in bu e, ilk programında, yılın ilk programında size biraz ben Avrupa'nın... E, ...bu önümüzdeki haftalarda ve aylarda büyük dertlerinden, yani on, ona sorun çıkarabilecek... ...siyasi olarak ve ekonomik olarak sorun çıkarabilecek konularından bahsetmek istiyorum. E, ve onları e, birkaç madde halinde toparladım. E, daha doğrusu Avrupa derken e, lütfen sadece Avrupa kıtasını düşünmeyin... Bu ben geniş bir Avrupa'dan bahsediyorum. Bunun içinde elbette Rusya, Ukrayna, Türkiye de var ve elbette ki İngiltere de var. Ve ilk yorum olarak söyleyebileceğim, en sonunda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Avrupa'nın bu sene dış politikada en büyük derdi büyük ihtimal Rusya ve enerji meselesi olacak. Rusya'nın dış politikası son dönemde Kazakistan'daki çıkan çatışmalar ve isyanlarda da gördüğümüz gibi... E, oldukça önemli bir mesele olacak. Hem dü dünya için hem de e, Avrupa için. Avrupa için biraz daha önemi var. Çünkü başka meseleler de var. Mesela enerji gibi. Kazakistan krizinde şunu gördük. E, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömer Tokayev Rus askerlerini Rusya'ya e, talepte bulundu ve Rus askerlerinin gelip e, olaylara müdahale etmesini istedi. Bu e, Rusya'nın e, Belarus, Kazakistan, Ermenistan Kırgızistan ve Tacikistan tarafından kurulan kolektif güvenlik antlaşması örgütünün e, şemsiyesi altında güya geldi askerler. Fakat yorumcular ve pek çok e, analist e, şunu söylüyor: Eğer Rusya bir kere bir ülkeye giriyorsa, oradan çıkması e, yılları buluyor. Hatta e, işte 20-30 yılı buluyor diyorlar. E, Rus askerlerinin çağrılması elbette Rusya'nın e, bir iç meseleye. E, birebir bir müdahil olması anlamına geliyor. Rusya eski Sovyetler Birliği'nin hakimi olarak görüyor hala kendini ve bu bölgede siyasi ve askeri bir varlığını devam ettirmek istiyor. Bu elbette ki diğer bölgesel güçlere ve öte tarafta Amerika'ya da bir çeşit baş oku, baş kaldırı, meydan okuma demek. Şimdi e, Rusya e, askeri gücünü pek çok yere gönderiyor o bölgede biliyorsunuz. Bunu mesela Belarus'ta yapmıştı, Ermenistan-Azerbaycan krizinde yapmıştı ve Ukrayna'da e, da yap, yapmaya devam ediyor. Şimdi e, Rusya'nın dış politikasının tabii pek çok e, katmanı var, pek çok yönü var. Ancak ben Avrupa'yı ve aslında Türkiye'yi de çok yakından ilgilendiren Ukrayna meselesine gelmek istiyorum. Şimdi Rusya ve Batı arasında diyelim, ABD ve AB arasında büyük bir NATO kavgası var. Ukrayna'nın ve Gürcistan'ın NATO üyeliği konusunda büyük bir çatışma yaşanıyor ve bu uzun süredir devam ediyor aslında bakarsanız. 2008'de NATO Ukrayna ve Gürcistan'ı ittifaka üyelik için çağırmıştı vaat etmişti ve Ukrayna'da Rusya'nın hem askeri hem siyasi hem diğer baskılarından kurtulmak için kendini biraz daha korumaya almak için NATO üyesi olmak istiyor. Rusya ise buna kesinlikle karşı çıkıyor sınırlarında bir NATO gücü istemiyor askeri gücü istemiyor şimdi baktığımız zaman özellikle batılı ...hem askeri hem de siyasi analistler... ...büyük kaygı içinde şu dönem... ...çünkü Rusya, Ukrayna sınırında... ...üç ayrı yerde... ...yüz bin Rus askeri... ...sınıra girmiş durumda... ...askeri mühimmatlar, tanklar pek çok diğer ekipmanlar Ukrayna sınırına yığılmış durumda. Ukrayna elbette ki bundan büyük tedirginlik duyuyor ve NATO bu konuyu cuma günü NATO dışişleri NATO üyelerinin dışişleri bakanları bir araya gelerek bunu konuştular. 10 Ocak'ta da yani pazartesi günü bugün aslında Cenevre'de ABD Rusya güvenlik toplantısı var. Yine konu bu. 12 Ocak'ta NATO Rusya Konseyi var. Yine konu bu olacak, yine askeri e, ve e, meseleler, e, Rusya'nın askeri emelleri e, bölgede ve NATO üyeliği Ukrayna'nın konuşulacak. Şimdi e, NATO Genel Sekreteri, e, biz her zaman Rusyayı dinlemeye hazırız ve siyasi bir çözüm için çalışmaya her zaman e, hazırız dedi. Fakat e, diyalogun da anlamlı olması gerektiğini, fakat ortadan diplomatik bir sorun kalkarsa pardon yani diplomasiyle çözüm ortadan kalkarsa tabii ki diğer seçenekleri de NATO olarak değerlendirileceklerini söyledi. Yani Batı tarafında retorik gittikçe yükseliyor. Bir tansiyon yükselmesi var. Rusya'nın önümüzdeki haftalarda nasıl cevap vereceği tabii ki bu tansiyonun düşmesinde ya da yükselmesinde etkili olacak. Fakat Avrupa'da ise bir tedirginlik söz konusu. ABD ve ee, başkanı e, Joe Biden e, Rusya lideri Putin'le görüşecek. Orada nasıl bir e, sonuç çıkacak bu hafta göreceğiz. Ona göre belki e, Ukrayna meselesi de biraz yavaşlayabilir ya da e, daha da artabilir askeri anlamda. Ve Avrupalı liderler e, Rusya'nın e, mesela Kırım'ı ilhak ettiği gibi Ukrayna'yı da işgal etmesinden oldukça ürküyorlar. Çünkü sadece dış politika değil, yani e, bu evet bir başka bir ülke başka bir ülkeyi işgal etti meselesi değil, ortada güvenlik meselesi var. Ama en önemlisi de e, enerji meselesi var. Avrupa'nın Rusya'ya büyük bir bağımlılığı var enerji konusunda. E, siyasi meselelerde yaşanan çatışmalarda ekonomik ve özellikle de enerji meselesini e, direkt yansıyor. Şimdi büyük ekonomiler yani Avrupa'daki büyük ekonomiler daha da kırılgan. 2017 sayılarına baktığımızda Avrupa'nın genel yani AB'nin genel ithalatı bütün petrol ürünlerinde, gaz ürünlerinde, enerji ürünlerinde %60'a varıyor. Rusya'dan geliyor bunların sayısı. Mesela petrol ithalat ürünleri %30'a varıyor. Gaz ürünleri %38'e varıyor. Bu oldukça yüksek bir rakam. Ee, ve Kuzey Akım 2 projesi var. Bu çok tartışmalı bir e, boru hattı. Doğalgaz boru hattı projesi. Şimdi e, Moskova bunun tamamlandığını, e, inşaatının tamamlandığını duyurdu. Projeyle yıllık 55 milyar metreküplük Rus gazı Baltık Denizi üzerinden Almanya'ya sevk edilecek. Fakat e, burada ABD de devreye giriyor. AB'nin başka üyeleri de devreye giriyor ve e, projenin Avrupa'nın Rusya'ya, enerji bağımlılığında daha da fazla kırılgan olacağını, daha da artacağını bu bağımlılığı söylüyorlar. Boru hattı Rusya'dan Almanya'ya gelecek ve Almanya'nın doğal gaz arzını ikiye katlayacak. Tabii ki Almanya bir sanayi devleti olduğu için bu tür bir gaz arzına ihtiyaç duyuyor. Aynı zamanda Almanya'nın şöyle de bir hedefi, hedefi var. Bu gaz arzının merkezi olmak istiyor Avrupa'da. Elbette ki bu diğer e, ülkeleri siyasi ve tabii ki enerji bağımlılığı konusunda endişelendiren bir konu. Özellikle de Doğu Avrupa yani Rusya'nın kendisini Rusya'nın tehdidi altında gören Doğu Avrupa ülkelerini oldukça kaygılandırıyor. Şimdi yeşil enerji meselesine geliyorum. Bu üçüncü madde aslında e, Avrupa'nın bu sene sıklıkla konuşması gereken maddesi yeşil enerji meselesi ee, Avrupa Birliği e, yakın zamanda yeni nükleer enerji e, ve doğal gaz santrallerini yeşil yatırım olarak e, sınıflandırmak istediğini böyle bir tasarıyla e, ortaya geldi ve bu çok büyük e, tepki gördü yeşiller tarafından yeşil çevreciler tarafından bu sınıflandırma ile aslında AB'nin 30 yıl içinde iklim dostu bir kıta olma hedefi de oldukça zorlaşmış görünüyor. Bir taraftan da nükleer enerjiyi elbette ki yeşil yatırım içine alırsanız ve enerji şeylerinizi ihtiyacınızı bunun üzerinden sağlarsanız kendi kategorisinde yeşil enerji olmuş olacak. Ama öteki tarafta nükleer enerjinin getirdiği büyük felaket riskleri ve nükleer atıklar meselesi nasıl çözülecek henüz orası açık değil ve aynı zamanda Bununla birlikte yani pek çok mesela bunda Fransa başı çekiyor çünkü kendi ülkesinde de pek çok nükleer enerji santrali var ve yeni enerji santralleri yapabilmek için yeşil yatırım fonlarından faydalanmak istiyor devletler. Bu bir nebze dışa bağımlılık sorununu azaltsa da o zaman sınıflandırma konusunda büyük sorunlar ortaya çıkıyor. O zaman yeşil enerji nedir? Yeşil enerji yatırımı ne olmalı? tartışmalarını beraberinde getiriyor. Bu Avrupa'nın üçüncü maddesi diyebiliriz. Rusya dedik, enerji dedik onunla bağlantı olarak. Oradan da yeşil enerjiye gidik. Dördüncü önemli maddesi bence Avrupa'nın tabii ki dünyanın da COVID politikaları olacak. Yani COVID virüsüyle yayılan salgın ve salgını önleme, bundan doğan sağlık tehditleri aynı zamanda temel insan, e, hakları ve özgürlükleri üzerinden bir tartışma da var e, biliyorsunuz e, mesela e, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ülkesindeki e, geçenlerde bir açıklama yaptı ülkesindeki aşısızları e, aşı karşıtlarını sinir edeceğini söyledi e, onları zorla aşılamayacağını e, ya da eve hapsetmeyeceğini ancak e, bu insanların sosyal hayatını mahvedeceğini e, açıkladı. Oldukça büyük tepki çekti biliyorsunuz Macron Nisan'da aslında Cumhurbaşkanlığı seçimlerine hazırlanan bir lider. Ve ben bunu açıkçası siyasi bir hamle daha doğrusu kendi tabanı dışındaki belki de kaçan ondan pek hoşlanmayan kesimlere bir çeşit mavi boncuk diye algıladım. Çünkü aşı karşıtları aslına bakarsanız Covid salgınının yayılmasında, bazı varyantların ortaya çıkmasında e, etkili e, bir kesim. Elbette ki Fransa'da aşılama oranı %90. E, bunu Fransa için söylemeyebiliriz. Ama e, herkes tabii ki COVID'den, COVID'in yarattığı baskılardan, sınırlamalardan oldukça bunalmış durumda. Ve herkesin %100 aşılamayla en azından e, ölümcül e, yani salgında ölüm oranlarının azaltılması ve bir, bir nebze sosyal ve işte iş hayatının normale dönmesini ümit ediyor. Bence Macron aşısızlara mesaj verirken e, aslında bakarsanız belli başlı seçmeni kendisine bağlamayı umuyor e, bu e, şey açık mesajıyla e, ve sadece Fransa'da değil pek çok başka ülkede de aşı karşıtlarına yönelik politikalar geliştiriliyor. Mesela Avusturya'da mesela Almanya'da e, bu aşı karşıtları e, gruplarına baktığınız zaman çoğunun fanatik ve aşırı sağ eğilimleri aşırı sağ gruplara yakın olduğunu görüyoruz. Bunlarla kesiştiğini görüyoruz. Yani aşırı karşıtlığı ileride önümüzdeki aylarda ve tabii ki önümüzdeki senelerde sadece bir sağlık tehdidi olarak değil aynı zamanda bir çeşit siyasi konumlandırma bir çeşit siyasi sorun haline de gelebilir. Bu da mesela Avrupa'nın önemli sorunlarından biri olacak. Elbette ki ekonomik tarafı apayrı bir yayının söz konusu olabilir. Beşinci meseleye geldiğimiz zaman Avrupa'nın şu anda her zaman daha da sıkılaştırarak, daha da sertleşerek açıkladığı bir durum göçmen meselesi. Şimdi Fransa 1 Ocak'ta AB dönem başkanlığını devraldı ve 6 aylığını AB dönem başkanlığını yürütecek bir çeşit şöyle diyelim Avrupa gemisine yön veren başında olan ülke olacak Fransa. Macron da göçmen meselesinin çok önemli bir gündem maddesi olacağını söyledi kendi ülkesinin dönem başkanlığı döneminde ve sınır kontrollerinin artacağını göç meselesinde e, yasadışı, e, yasadışı demeyelim, kayıtsız göçle e, mücadelede e, oldukça sıkı önlemler alacağını mesajını verdi. Şimdi burada Türkiye tabii ki önemli bir e, ülke olarak devreye girecek çünkü e, biliyorsunuz Avrupa'nın özellikle eski Almanya Başbakanı Angela Merkel'in politikasıyla Türkiye e, doğudan gelecek göçmenleri neredeyse bir tampon ülke olarak kendi içinde tutma ya da sınırından geçmesini engelleme göreviyle ya da misyonuyla yükümlü oldu. Bunun karşılığında da oldukça yüklü milyarlarca euroluk fonlar veriliyor Türkiye'ye. Bu anlamda tabii ki Türkiye'nin de nasıl bir siyasi platforma nasıl bir siyasi sahneye evrileceği de önemli. Elbette ki Çünkü bu Avrupa ile Türkiye arasında bir yanda insan hakları ihlalleri e, hukukun üstünlüğü konusundaki eksiklikler yani domestik sorunlar ama diğer yanda Avrupa'nın giderek sıkılaşan göçmen politikalarında Türkiye'ye bağımlı hale gelmesi konusunda önemli çatışmalar bekliyorum ben önümüzdeki aylarda son olarak da altıncı madde e, diyeceğim e, ve ama önem, önemsiz bir madde değil son madde değil. Ee, Balkanlarda neler oluyor? Yani son dönemde baktığınızda e, Balkanlarda bir e, kriz e, havası var. E, Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'nin e, sırf lideri, Sırp üyesi Milorad Dodik'e karşı ABD yaptırımlar getirdi. Bu birkaç günlük mesele ve ayrılıkçı politikalar nedeniyle bu yaptırımların getirildiğini söyledi ABD. Bosnalı Sırplar Temmuz ayında merkezi hükümetin faaliyetlerini bloke etmişti ve siyasi bir kriz yaşanmıştı Bosna Hersek'te ve Dodik'te Sırf Cumhuriyeti Parlamentosu'nun Kasım ayı sonunda kendi ordusunu, vergi ida, idaresini ve yargı makamlarını oluşturacağını söyledi. Ayrılıkçı bir politika e, istiyor Sırp lider. E, Sırp lider Rusya ile Sırbistan desteğini de arkasına aldı e, Dodik ve Sırp Cumhuriyeti'nin Bosna Hersek ordusunun güçlerini Sırp e, Bosna Hersek ordusundan güçlerini çekeceğini de açıkladı. Şimdi bu elbette ki e, 1995'te imzalanan Dayton Barış Anlaşması'na karşı bir tutum ve yaptırımlarda Dodik'in ABD topraklarındaki varlıklarının bloke edilmesi ve Bosnala Sıp liderle ticari faaliyete giren bütün kişilerin ABD yasalarınca cezalandırılmasını öngörüyor. E, aynı zamanda Dodik'in oğluyla bağlantılı bazı şirketlerde söz konusu ve e, bir televizyon yayını e, televizyon ağının da kendi e, propagandasının yaptığı ve bir çeşit yolsuzluğa karıştığı e, bilgilere de geliyor e, Yani Bosna her sekte e, ve e, genelde bakarsanız Balkanlarda o kadar da e, işler sütliman değil Ben e, önümüzdeki haftalarda ve yani bu yaptırımlar ne kadar etkili olacak henüz bilmiyoruz. E, yalnız önümüzdeki aylarda e, Balkanlar'da bir kriz olasılığı e, bekliyorum. Yine bu tür e, ayrılıkçı e, ve biraz da milliyetçi e, şey üzerinden, hat üzerinden. E, bu hafta ben Avrupa aktüeli sizi böyle genel bir e, kuş bakışı bir Avrupa e, sorunları, Avrupa'nın 2022'nin ilk 3 ayında, ilk 5 ayında nelerle karşılaşabileceği konusunda bir tur yaptırmak istedim. Umarım önümüzdeki hafta Avrupa Aktüel'de tekrar bir araya gelebiliriz. Hoşçakalın. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz.